Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. 20-25 günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün soğuma işlemini anlatacağım. Soğuma işlemi nedir? İstemediğiniz bir kişiyi eğer ki seviyorsanız ondan soğumak için bu işlemi yapabilirsiniz. Yani sevdiğiniz bir kişiyi sevmek istemiyorsanız ve zorla sevdiğini düşünüyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte sonucunu göreceksiniz. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz, başka bir şey istemiyoruz. Oradan sorduğunuz sorulara da cevap veriyoruz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.